Herkese merhabalar. Evde Yemek kanalından nefis pizzalar hazır. Siz de böyle bol malzemeli, mısırlı, sucuklu, salamlı, biberli, mis gibi kaşar peyniriyle güzel böyle pizza yapabilirsiniz. Şimdi pizzalarımı iki yüz elli derecede ortalama on beş yirmi dakikada pişireceğim. Şimdi fırına koyup ikinci katında pişmeye başlayacak. Sizleri bu sırada Evde Yemek kanalına misafir olmaya davet ediyorum. Kanalım hakkında ve videolarım hakkında bilgi sahibi olup abone olmayanlar için abone olmaya davet ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim. dört kişilik pizzamız hazır. Şimdi fırına pişmeye koyacağım. Evet, mis gibi çıtır pizzalar hazır, pişti. Siz de evinizde bu lezzetli bol mısırlı, salamlı, sucuklu, biberli, kaşar peynirli pizzaları yapabilirsiniz. Açması, yapması gayet pratik, hızlı ve nefis. Herkese şimdiden afiyet olsun. Sizlere Evde Yemek kanalıma gelip tüm emekler ve hakkaniyet için abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Lütfen ama lütfen izlediğiniz bir videoyu benim olsun, başkasının olsun, abone olmadan geçmeyiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, afiyet olsun. Karışık pizzamız son hali.